Geçenlerde Amerika'nın Orta Doğu özel temsilcisi ve şu anki Türkiye Büyükelçisi Thomas Barrack'ın dediği artık Sykes-Picot anlamını yitirmiştir ifadesi önemliydi. Sykes-Picot anlamını yitirdiği ifadesi sadece Batılıların emperyal bir öz eleştirilerini içermiyor, aynı zamanda Orta Doğu'da mevcut düzenin işlemeyeceği anlamına da geliyordu. Orta Doğu'da mevcut bir düzen işlemeyecekse mevcut durum aynı zamanda bir kaosa neden olabilecek demektir. Kaosa neden olması ise mevcut İsrail'in hegemonik ve apokaliptik çıkarlarının karşılığı demek oluyor. Bölgenin istikrarı ise ancak Türkiye'nin öncü olabileceği bir Avrupa Birliği modelinin tartışmakla olabilir. Bugünlerde kamuoyunda dolaylı olarak Türkiye Orta Doğu'ya hamilik yapabilir mi diye tartışılmakta. Türkiye'nin Orta Doğu'ya hamilik yapabilmesi için ön şart Türkiye'nin hukuk devleti ve yaşam tarzı itibariyle Avrupa Birliği'ne benzer bir cazibe merkezi olması gerekmektedir. Bu demektir ki Türkiye cazibe ülkesi olursa Orta Doğu Türkiye'leşmeye çalışacaktır. Halbuki bu durum şu anda böyle mevcut değildir. Ne yazık ki Türkiye Kopenhag ya da kendine hedef belirlediği Ankara kriterlerinden belli bir noktada aşağı düşmüş durumdadır. Türkiye'nin ise Orta Doğu'ya hamilik yapayım derken Türkiye'nin Orta Doğulaşma riski de mevcuttur. Türkiye bir merkez ülke ve model ülke olabilmesi için öncelikle kendisinin yaşam tarzı itibarıyla Avrupa Birliği standartlarında bir hukuk devleti olması gerekiyordur. Bunun olmazsa olmaz şartlarından bir tanesi de Türkiye'nin merkez ülke olmasının anlaşılmasıdır. Çünkü Türkiye bir merkez ülke olma hasebiyle Osmanlı İmparatorluğu'ndan aldığı geçmişiyle beraber emperyal bir karakter taşımaktadır. Emperyal karakter dediğimiz zaman yanlış anlaşılmasın. Emperyal karakter aynı zamanda çoğulculuk, farklı kültürlerin bir arada yaşayabildiği demokratik bir ortamı da bahsediyor. Bu antik dönemde ya da milattan önceki, milattan sonraki ilk dönemlerde Pax Romana ya da son dönemlerdeki Pax Ottomana dediği bir Roma düzeni, bir Roma barışını kastetmektedir. Bunun nasıl olması gerektiğine baktığımız zamansa Avrupa Birliği'nin kuruluşuna göz atmamız gerekiyor. Avrupa Birliği her şeyden önce bir ekonomik çıkar birlikteliğidir. Avrupa Birliği bin dokuz yüz kırklı yıllarda bu fikir İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tartışılmaya başlandığı zaman Avrupa Birliği'nin Fransız Başbakanı'nın ortaya koyduğu bir ekonomik çıkar birlikteliği olmasıyla başlamıştır. Sonra da Avrupa Birliği'nin kriterleriyle, Kopenhag kriterleri beraber aynı zamanda Avrupa Birliği bir yaşam tarzının yüksek tutulması ve hukukun üstünlüğü olması itibariyle bir cazibe merkezi olmuştur. Türkiye'nin böyle bir şeyi çözebilmesi için öncelikle bütün bölgede Osmanlı mirasındaki eski komşularıyla beraber bir ekonomik çıkar birlikteliğini kurması gerekiyor. Bu ekonomik çıkar birlikteliği ise aralarında düşmanlık olan Ermeniler, Azeriler, Sırplar, Boşnaklar, Kürtler, Araplar gibi bir sürü farklı etnik grupların ve coğrafyanın ortak bir ticaret çıkar birlikteliğinde organize edilmesinde fayda vardır. Bunu sivil bir yapı organize edebilir. Mesela bir Sırp'ın mühendisliğiyle bir Boşnak'ın ham maddesinin veyahut da bir Azeri yatırımcının işin içine girmesinin ya da bir Ermeni'nin işçiliğiyle oluşabilecek bir yapıları Türkiye bir ortak barter sistemiyle ya da ileride oluşturabilecek Avrupa Birliği'nin olduğu gibi ortak bir para sistemiyle de gerçekleştirebilir. Bunu yapabilmesi için tabii sonuç itibariyle bölgenin Türkiye'ye tekrar söylediğimiz gibi cazibe merkezi olarak bakması gerekmektedir. Şu anda bile Türkiye bütün problemlerine rağmen Kürtlerin, Ermenilerin, Sırpların, Boşnakların bir cazibe merkezidir. Türkiye ve Anadolu. Bu cazibe merkezinin bir özelliği bölgenin güvenliğini sağlaması, onun ötesinde de hala Avrupa'ya açılan bir kapı niteliğini taşımasıdır. Bunun ekonomik ve askeri güvenlik merkezi olması ötesinde de farklı bir yaşam tarzını kendilerine sunabildiği, daha özgürlüklerin olabildiği bir kapıyı Türkiye temsil etmektedir. Bu gözden kaçırılmaması gerekmektedir. Türkiye'nin bir istikrar Avrupa Birliği benzeri bir model kurması, ticari ortak çıkar birlikteliğinin ve ticari hareketliliğin artması, aynı zamanda Orta Doğu'daki mevcut kaotik ya da otokratik rejimleri de yumuşatacaktır, değiştirebilecektir ve bu dönüşüm çok demokratik yollarla çatışmasız olabilecektir. Ortak ticaret birlikteliği, böyle sınırların ortadan fiilen kalkması, aynı Avrupa Birliği'nin Gümrük Birliği gibi bölgedeki sert katı otoriter rejimleri dönüştürebilecek ve bölgenin kendi içinde daha farklı bir entegrasyon modelini yaşamasını, daha çok kültürel çoğulculuğu yaşamasını ve bunun da hoşgörüyle karşılanmasının başka bir sebebini teşkil edebilecektir. on dokuzuncu yüzyılın sonu ve yirminci yüzyılın başlarında İmparatorluk çağı bitti denmekteydi. Fakat Britanya İmparatorluğu'na baktığım zaman fiilen hala devam etmektedir. Aslına bakıldığında Almanya'nın Audi'sinin ya da B M W'sinin hala Moskova'da ya da, ya da Ukrayna'da satılabilmesi ve fabrikaların ek üretim tesisinin orada olabilmesi bile oradaki Şarlman İmparatorluğu'nun etkisi konusunda bize bilgi verebilir. Sovyetler Birliği'nin dağılması ise Sovyetler Birliği'nin eski devletçiklerinin hala bir emperyal karakterde ayakta durduğunu söyleyebilir. Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılması ise kalan ulus devletlerin ve Orta Doğu'da Sykes-Picot'dan kurulan düzenin hala işlemediğini gösteriyor. Bu işlemeyen düzenin en azından kendi sınırlarına saygı duyularak bir ekonomik ve sosyal ve siyasi dolaylı bir Avrupa Birliği tarzında değerler bazlı ve ortak ekonomik çıkar birlikte bazlı entegrasyonu ise bölgenin Sykes-Picot'la oluşturduğu yaralara, sıkıntılara ve kaosa karşı bir çare olabilecektir.